Evladını terörün pençesinden kurtarmak isteyen ailelerin üç Eylül iki bin on dokuzda H D P il binası önünde başlattığı oturma eylemi beş yıldır aralıksız sürüyor. Anne Bedriye Uslu, oğlu Mahmut'a kavuşmak için her sabah çadırın yolunu tuttuğunu belirtti. Bir umutla belki bir gün oğlunu buradan alıp eve götürmeyi beklediğini ifade eden Uslu, “Hep o umutla geliyorum. Asla vazgeçmeyeceğim. Allah nefes verdikçe, ayağım tuttukça, dilim döndükçe hep geleceğim. Oğlum beni duyuyorsan, görüyorsan diğer arkadaşlarınla birlikte gelin” dedi.
Mahmud için buradayım. Her sabah bu çadırın yolu tutayım geleyim. Bir ümitle dilerim Allah'ta diyorum. Belki bir gün ben oğlumu burada alayım, eve götüreyim. O ümitle hep geliyorum. Asla vazgeçmeyeyim. Yani kararlıyım, ben hep geleceğim. Allah eğer benim ben nefes alsa versem, ayağım tutsa, dilim dönse ben hep geleceğim. Oğlum, eğer sen beni görüyorsun, eğer beni duyuyorsun oğlum, senle diğer arkadaşların hepsi el ele tutuşun. Herkes evinize dönün.